bin dokuz yüz kırk beş yılında Percy Spencer, radar teknolojisi üzerinde çalışırken bir tesadüf sonucu mikrodalga fırını keşfetti. Magnetron adı verilen bir cihaz, düşman uçaklarını tespit etmek için yüksek frekanslı radyo dalgaları yayıyordu. Hı hı. Bir gün cebindeki çikolatanın eridiğini fark etti ve bu dalgaların yiyecekleri ısıtma potansiyelini anladı. İlk denemesi patlayan mısır taneleri oldu. bin dokuz yüz kırk yedide Radarange adıyla ilk ticari mikrodalga fırın üretildi. Ama boyutu bir buzdolabı kadar büyüktü ve fiyatı beş bin dolardı. bin dokuz yüz altmış yedide daha küçük modeller evlere girmeye başladı. Ama ilk kullanıcılar radyasyon yayıyor endişesiyle korkuyordu. Bugün evlerin yüzde doksanında mikrodalga fırın var. Cihaz su moleküllerini titreştirerek ısı üretirken metal tabaklar kıvılcım çıkarabilir. Spencer lise mezunu bile değildi ama elektriği kendi kendine öğrenmişti. İlk mikrodalgalar radyasyon sızıntısı nedeniyle dev kilitlerle satılıyordu.